Bunların belediye başkanı, Bağlar Belediye Başkanı, adam aslında emekli bir imam. Emekli olurken bile sahte belge düzenlemiş. Emekli olma, belediye başkanı olmadan önce sürücü kursu işletmiş. Elektrik faturasını ödemediği için mühür kırmış, ceza almış. Bunu götürmüşler önce ilçe başkanı yapmışlar. Sonra götürmüşler belediye başkanı yapmışlar. Belediye başkanı yapmışken müfettiş raporu ne tespit ediyor? seksen tane araba kiralamış elli dört milyon liraya. İhale açmış, üç kişi davet etmiş. Üçünün üç firmanın sahibi de aynı adam. İndiragandhici bunlar. Bunlar indiragandhici. seksen sekiz milyon liraya asfalt ihalesi yapmış. Bir kişi tespit etmiş. Demiş ki bu ihalenin bedeli otuz milyondur. elli milyonu bir kalemde yemiş. Belediye on iki tane farklı araziyi dörtte bir fiyatına satmış. Be imansız, belki yarısına sataydın. Dörtte bir nedir ya? Diyarbakır'ı parsel parsel satmışlar bunlar. Bak on iki tane farklı farklı imarlı arsayı kentten otuz kilometre uzakta otuz yıl sonra bile imar geçmeyecek kıraç tarlalarla takas etmişler. Diyarbakır'ı parsel parsel yemişler. Belediye başkanlığının bitmesine iki gün kala kendi baldızını belediye başkan yardımcısı atamış. Baldızının e, zihinsel engelli, zihinsel engelli çocuğunun hesabına otuz milyon lira yatırmış. Masak parayı tespit etmiş. Ya bu çocuk bir zihinsel engelli demiş. Ya sizde hiç hiç izan da kalmadı ya. Siz deveyi ham...
Evet. Buyurun tamamlayın.
Başkanım teşekkür ediyorum. Bu belediye başkanı tek yememiş. Milletvekilini ortak etmiş. AK Parti'nin yirmi altıncı ve yirmi yedinci dönem Diyarbakır Milletvekili Ebubekir Bal'a ait arsanın imarının, imarının arttırılması karşılığında milletvekiliğe ait plazaya yüzde elli ortak olmuş. O plazanın bugünkü değeri bilirkişilerin tespitine göre yüz milyon lira. Belediye başkanıyla milletvekili ortak olmuşlar. Bunlar Diyarbakır'ı yemişler. Hem de kayyum döneminde. Bak şimdi bitmedi. Dinlemeye tahammülünüz varsa devam ediyorum. Diyarbakır'ın merkeze bağlı Eser Köyü'nün sekiz yüz elli dönüm susuz tarlasını imara açılması karşılığında plazayı kendi arazi sahibinin sahibi olduğu plazayı kendi eşine tapulamış. Plazayı almış fakat imarı da yapamamış. Niye? İmar da kendi ilçesinin sınırında diye değil diye rüşveti bile eline yüzüne bulaştırmış. Siz tasarruf masarruf edemezsiniz. Siz bu memleketi yediniz bitirdiniz.